Başörtüsü hazımsızlığı yine kendini belli etmiş. Muhabir arkadaşımız Meryem Nas haber yaptığı sırada başörtüsü nedeniyle tacize uğramıştı. Zihinlerdeki ayrımcılığın bitmediğini gösteren son örnekti. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu son 2 yılda 40'a yakın benzer vaka kaydetti.
Başörtüsü karşıtlığı devam ediyor, ayrımcılık azalsa da bitmiyor.
İsteyen açar, isteyen örter, kimse ilgilendirmez.
Hala bu konunun konuşulmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç hoş bir şey değil.
Ülkemizde hala bunun bir sorun olması başlı başına bir sıkıntı.
Bu konunun gündemde olmadığı söyleniyor. Kapanmış bir yara olduğu söyleniyor. Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nun verdiği kararlar aslında bu yaranın kapanmadığını, bu sorunun hala devam ettiğini gösteriyor.
Veriler yaranın kapanmadığını, ayrımcılığın sürdüğünü gösteriyor. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu son 2 yılda 40'a yakın vakaya el koydu.
Yaralının halinden ne bilsin yarasızlar.
Ben hani öğretmenim, atandığımdan beri Allah'a şükür başörtümle bir sıkıntı yaşamadım. Ama tabii yaşayan insanlar da oldu. Ama tabii ben diyorum herkes hürdür yani.
Kimi iş ilanında başörtülü olanlara engel konuldu, kimi kamu binasında peçesini açması için taciz edildi.
Yapılan başvurularda 38 adet ihlal kararı verilmiştir. Bunun 8 tanesi tesettürü nedeniyle ayrımcılığa uğradığı iddiasına ilişkin verilmiş.
Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'na çok fazla başvuru yapılmış. Bu ayrımcılığı yaşıyorum diye. Ne düşünüyorsunuz?
Yani ben çok kınıyorum açıkçası. İnsanız hepimiz sonuçta. Benim kapalı olan arkadaşlarım da var. Yani insanı dış görünüşüyle yargılamamaları gerekiyor diye.
Medyaya yansıyan bazı olaylar hakkında da reysen soruşturma başlatıldı. Onlardan biri de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki ayrımcılıktı. Avukat Zennenur Ber, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurum üyesi. Mecliste görülen anayasa değişikliğine dikkat çekti, başörtüsüne mutlaka anayasal güvence getirilmesini istedi.
Bir hak kanunla düzenlenirse ancak hak olarak değerlendirilebilir. Ama anayasada değerlendirilirse bu artık bir temel hak olur.
Şükürler olsun ki bunları geride bıraktığımızı düşünüyoruz. Ama Türkiye bunları aşabilecek dirayete ve kudrete sahiptir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.